Bu bayrak benim, bu ülke benim diyen herkese kapımız açıktır.
MHP lideri Devlet Bahçeli, partisinin 40. kuruluş yıl dönümünde bu mesajı verdi. MHP'nin laik ve inançlıyı birleştirecek tek siyasi seçenek olduğunu vurguladı. Milliyetçi siyasetin merkeze oturduğunu söyleyen Bahçeli, Merkez Partisi olarak partililere de görev düşüyor dedi ve uyarılarda bulundu.
Ve merhum partimizi merkez algısının dışına atabilecek marjinal tavırlardan ısrarla uzak tutmak gerekecektir.
Bahçeli önce çarşaf ardından Kur'an kursu açılımı nedeniyle AKP ile CHP arasında başlayan tartışmalara da değindi.
Bizim başkaları gibi devletle, cumhuriyetle, milletle ve ortak değerlerle ve demokrasiyle hiçbir devirde sorunumuz olmamıştır, olmayacaktır. Bize göre bunlardan birini diğerine tercih ederek yapılacak sözde açılımlar eksik, kusurlu ve sakattır.
Bahçeli MHP'nin 40. yıl dönümü törenleri için partiden ayrılanlara, küskünlere de davet göndermişti fakat MHP'den ayrılan isimler törene katılmadı. Tören Bahçeli'nin partinin 107 yaşındaki üyesi Fehmi Erseven'e plaket vermesiyle sona erdi.